Türkiye'nin ihracatı yılın ilk çeyreğinde %2,5 artışla 61 milyar doları aştı. İller bazında en fazla ihracatı 24 milyar dolarla İstanbul yaptı. İstanbul'u Kocaeli ve Bursa izledi.
Asrın felaketinin yol açtığı büyük hasara rağmen Türkiye'nin toplam üretimi ve ihracatı gerilemedi. Aksine Ocak-Mart döneminde dış satım %2,5 artışla 61,6 milyar dolara çıktı. Türkiye İhracatçılar Meclisi yılın ilk çeyreğine ilişkin veriyi açıkladı. Bu dönemde 24 milyar 446 milyon dolarlık ihracatla İstanbul başı çekti. Ticaret ve üretim merkezi olan kent, iller bazında ihracattan %45 pay aldı. İstanbul'u 4 milyar 550 milyon dolarla Kocaeli izledi. Bursa 4 milyar, İzmir 3 milyar 6 milyon dolarlık ihracat gerçekleştirdi. Başkent Ankara'da 2 milyar 700 milyon dolarlık dış satım yaptı. Depremin üretimde açtığı hasara rağmen Gaziantep ihracata 2 milyar 300 milyon dolarlık katkı sağladı. İhracatı 100 milyon doların üzerinde olan iller arasında Mersin, Konya, Kayseri'den sonra Hatay ve Kahramanmaraş'ta var. Yılın ilk çeyreğinde en yüksek ihracat artışı %565 ile Tunceli'de yaşandı. İlin ihracatı 822 bin dolara yükseldi.